Lan vuruşa bak. Bir smoke atsana.
Atacağım.
İki orta bir ev. Bir tane daha orta. Smoke bitti.
Senin çıkışın... Senin...
Çok sinir bozucu.
Nice. Ölme.
B'ye girdi kanka.
Yakın.
Abi bu şey yapıyor, hile bunlar.
Low birisi. A K düşürdüm.
Ömer ne düşünüyorsun C S iki net olarak kanka? Bir şey düşünmüyorum ya. Oyun tam çıkmadı. altmış dört tik bile değil oyun. Diyorduk yani. Oyun ilk çıktığında ben oyuna girdiğimde direkt tik yok bu server'ın dedim yani. Hiç yürümüyor, her şey laglı, mermi gitmiyor, random her şey. Şu an sadece grafikleri göz, gözümüzü yoruyoruz, bir şey değil başka.
Olur, atmadım.
Bu çocuk buran doğalsın. Götümün yanaklarını böyle kameraya böyle böyle yapacağım bak. Bu kadar büyük konuşuyorum. Bir kere de ölmeyin be kardeşim ya. Palas. Palas. Give me info.
Mert abi sandı.
Bekle, ben arkalayacağım biliyorum.
Garajda son. Ay!
Mide mi? Hemen atayım kardeşim, biraz gecikmeli. Ne oldu Met?
Anan. Çözüyor mu lan?
İki.
Tamam.
Main üstü. Bir tane daha vardı. Main üstü. yüzde doksan iki. Oğlum vuran burayı çıktı ama. Çok iyisin lan. Bir tane daha var. Çok iyisin lan.
Ya da öyle de ölür. O, bir tane o da ölür. Ya ben gidiyorum ya.
İki mi açılmayı denemişti?
Biri bana yakındaydı. Ya var.
Oh. Oşine.